M H P diyeceğiz. M H P de İstanbul'da bir afiş hazırladı sevgili izleyenler. Ve afişin konusu saray ve o sarayın maliyetiyle ilgiliydi. Daha sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi devreye girdi, afişler toplatıldı. Ama M H P'liler bakın çözümü nasıl buldu.
Kabullenemedikleri görselimizin biri budur.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin İstanbul'da afişleri söküldü. Yöneticiler Büyükşehir Belediyesi'ni suçladı. Afiş asamayınca el ilanlarıyla sokağa indiler.
Açlık ve sefalet sınırını aşmış milyonların yaşadığı bir ülkede bir milyar üç yüz yetmiş milyon T L harcayarak kendine bir saray,
yedi Haziran seçimleri için Milliyetçi Hareket Partisi çeşitli görseller ve mesajlar belirledi. Bunlardan bir tanesi de kamuoyunun gündeminden düşmeyen Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ydı.
bir milyon üç yüz yetmiş bin tane on yedi yirmi beş Aralık posta kutusuna, aracına, iş yerine ulaştırarak Türk milletine anlatacağız.
Afişler İstanbul'un dört bir yanına asılmaya başlandı. M H P'nin iddiasına göre afişleri billboardlardan zabıtalar söktü.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından, zabıtaları tarafından yırtılarak kaldırılmıştır.
M H P İstanbul İl Başkanı Bülent Karataş hukuksal mücadeleye başlayacaklarını söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi bunların niçin yapıldığının farkındadır.